Küresel ısınma ve kuraklığın etkilerinin en çok hissedildiği yerlerden Van Gölü havzasında bu ay etkili olan sağanak ve kar bölgedeki su kaynakları için umut oldu. Zira son birkaç yıldır kış ve bahar dönemlerinde yeterince yağış düşmediğinden göl, barajlar ve yeraltı suları yeterince beslenememişti.
Son yılların en yağışlı Mart ayına tanıklık ettik. Dolayısıyla evet, toplamda düşen yağış hakikaten son yıllarda, özellikle 2000'li yıllardan sonra tanıklık ettiğimiz en yüksek düzeyde düşen yağış bu Mart ayı içerisinde gerçekleşti.
Bu sene ise kar ve yağmur şeklinde düşen yağışlar havzanın su ihtiyacını karşıladı.
Havzaya düşen bu yağış hakikaten buradaki ekolojik dengenin, ekosistemin hayat bulması ve başta bu havzada tarımla uğraşan insanlar olmak üzere havzada yaşayan insanların içme suyu, kullanma suyu ve birçok canlının, o göç rotaları üzerinde bulunan kuşların, Van Gölü'ndeki inci kefalinin ve diğer bütün o yaşamın hakikaten hayat bulması anlamına gelir. Çünkü son yıllardaki o kuraklık ve şiddetli buharlaşma havzanın işte o küçük göllerinin tamamen kurumasına neden olmuştu. Düşen yağış bu yıl havzada yeterli ve hakikaten ihtiyaç duyduğu yağış. Çünkü topraktaki su seviyesi çok düşmüştü. Toprağın suya ihtiyacı vardı. O küçük göllerin önemli bir kısmı, yüksekteki küçük göllerin önemli bir kısmı kurumuştu. Dolayısıyla bütün bu yağış başta o göllerin belli ölçüde suyla dolmasına, toprağın beslenmesiyle birlikte o topraktaki sızan suların kaynakları beslemesine, kaynakların akarsuları beslemesine neden olacak. Dolayısıyla bu da aslında sadece şu an için değil, önümüzdeki birkaç ay boyunca da havzadaki o düşen yağışın o olumlu etkisini görmeye devam edecek.